Küçük Prens, Antoine de Saint-Exupéry. Tam altı yaşındayken insan eli değmemiş ormanları anlatan Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta müthiş bir resim görmüştüm. Avını yutan bir boğa yılanını gösteriyordu. Resmin aslına bakarak yukarı çizdim. Kitapta şöyle diyordu. Boğa yılanları avlarını bütün olarak çiğnemeden yutarlar. Sonra da yerlerinden kıpırdayamazlar ve altı ay süren sindirim boyunca uyurlar. Bunları okuyunca balta girmemiş ormanlardaki serüvenler üzerine uzun uzun düşündüm. Sonra da elime bir boya kalemi alıp ilk resmimi çizmeye başladım. İşte bir numaralı resmim şöyle bir şeydi. Sanat şaheserimi büyüklere gösterip resimden korkup korkmadıklarını sordum. Şapkadan kim korkar demesinler mi? Ama bu bir şapka resmi değildi ki. Bir fili sindirmeye uğraşan bir boğa yılanı çizmiştim ben. Bu kez büyükler anlayabilsin diye boğa yılanının içine çizdim. Büyüklere her şeyi açıklamak gerekir zaten. İki numaralı resmimde şöyle bir şey oldu. Bunun üzerine büyükler boğa yılanının içini ve dışını çizmeyi bırakıp kendime coğrafya, tarih, aritmetik ve dil bilgisine vermemi öğütlediler. İşte böylece resim alanında isim yapma şansını daha altı yaşındayken geri çevirmiş oldum. bir ve iki numaralı resimlerimin başarısızlığı da cesaretimi kırmıştı doğrusu. Büyükler hiçbir şeyi asla kendi başlarına anlamıyorlar. Onlara her şeyi açıklayıp durmaksa çocuklar için gerçekten çok yorucu. Ben de kendime başka bir meslek seçip pilot oldum. Dünyanın her yerine uçtum sayılır. Doğrusu coğrafyada çok işime yaradı. İlk bakışta Çin'i Arizona'dan ayırabilirim. Gece karanlığında yolunuzu şaşırmışsanız coğrafya çok işinize yarar. İşte bu sayede hayatım boyunca birçok ciddi insanla birçok ilişkim oldu. Yetişkinlerin arasında çok fazla zaman geçirdim. Onları çok yakından tanıdım. Yine de haklarındaki fikrim pek değişmedi. Biraz aklı başında görünen bir büyüye rastladığımda yanımdan hiç ayırmadığım bir numaralı resmi gösterip deneyimi yapıveriyordum. Göründüğü kadar akıllı bir insan mıydı bakalım. Ama aldığım yanıt hep aynı oluyordu. Şapka. O zaman ben de ne boğa yılanlarından, ne el değmemiş ormanlardan, ne de yıldızlardan bahsediyordum. Hemen kendisiyle aynı telden çalmaya başlayıp bridge'den, golften, siyasetten ve kravatlardan söz açıyordum. Tabii büyüğümüz de kendisi gibi aklı başında birini tanımış olduğuna pek seviniyordu o zaman. Böylece altı yıl önce Büyük Sahra Çölü üzerindeyken geçirdiğim kazaya kadar hayatımda içimi açabileceğim kimse olmaksızın yapayalnız yaşadım.
Motorumun bir parçası bozulmuştu. Yanımda ne bir tamirci ne de bir yolcu olduğundan zorlu bir tamir işine tek başıma girişmek için kolları sıvamıştım. Benim için ölüm kalım meselesiydi bu. Çünkü yanımda ancak sekiz gün yetecek kadar içme suyu vardı. İlk gece en yakın yerleşim merkezinden bin kilometre uzakta kumlar üzerinde uyuyakaldım. Okyanusun orta yerinde bir salın üzerinde sürüklenen bir kazazededen bile yalnızdım. İşte bu yüzden gün doğarken incecik bir ses beni uykumdan uyandırdığında ne kadar şaşırdığımı siz düşünün. Bana bir koyun çizer misin lütfen? Diyordu ses. Ne? Bana bir koyun çizer misin? Yıldırım çarpmış gibi ayağa fırladım. Gözlerimi iyice ovuşturdum. Karşımda beni dikkatle süzen ve kimselere benzemeyen küçük bir adam durmaktaydı. İşte bunca zaman sonra en iyi çizebildiğim resim bu. Tabii yaptığım resim aslında modelin ne kadar sevimli olduğunu yansıtmaya çok uzak. Ama benim suçum değil. Büyükler yüzünden ressam olmaktan daha altı yaşında vazgeçmiş. Boğa yılanlarının içten dışa görünümlerinden başka bir şey çizmeyi de öğrenmemiştim. Şaşkınlıktan fal taşı gibi açılmış gözlerle karşımda beliren bu tuhaf görüntüye baka kalmıştım. Sizlere en yakın yerleşim merkezinden bin kilometre uzakta olduğumu söylemiştim değil mi? Halbuki bu küçük adam ne yolunu kaybetmiş ne de bitkin görünüyordu. Açlıktan, susuzluktan ya da korkudan ölmek üzereymiş gibi bir hali de yoktu doğrusu. En yakın yerleşim merkezinden bin kilometre uzakta, çölün ortasında kaybolmuş bir çocuğa ise hiç benzemiyordu. Sonunda ağzımı açıp konuşmayı başardım. İyi de burada ne işin var senin? Bunun üzerine alçak sesle ve ciddi bir tavırla aynı şeyleri tekrarladı. Ne olur bir koyun çiz bana. Durum bu kadar esrarengiz olunca istenileni yapmamazlık edemiyorsun. Olacak şey değildi ama. En yakın yerleşim merkezinden bin kilometre uzakta, ölüm tehlikesi altında olduğum halde cebimden bir kağıtla dolma kalem çıkardım. Tam o sırada yıllarımı coğrafya, tarih, aritmatik ve dil bilgisi çalışarak geçirdiğim geliverince aklıma, biraz da kötü bir şaka gibi, küçük adama resim yapmayı bilmediğimi söyledim. Olsun dedi küçük adam. Bir koyun çiziver işte bana. Daha önce hiç koyun resmi yapmamış olduğumdan hayatta çizmeyi becerdiğim iki resimden birini yapıverdim. Yani boğa yılanının dıştan görünümünü. Ama küçük adamın yanıtını duyunca şaşa kaldım. Hayır, fili yutmuş bir boğa yılanı resmi istemiyorum ki ben. Boğa yılanı çok tehlikelidir. Fil de çok iri. Halbuki benim oralar küçücük. Bana lazım olan şey bir koyun. Bir koyun çiz bana. Dediğini yaptım. Dikkatle baktıktan sonra hayır dedi. Bu da şimdiden çok hasta. Başka bir koyun çiz. Bir başka koyun çizdim.
Dostum tatlı ve hoşgörülü bir gülümsemeyle, "Sen de biliyorsun ki bu bir koyun değil, koç," dedi. "Boynuzları var." Bunun üzerine bir tane daha çizdim. Ama diğerleri gibi bu koyun da beğenilmedi. Bu da çok yaşlı. Uzun zaman yaşayacak bir koyun istiyorum ben. Bir yandan bir an önce motoru sökmeye başlamak için sabırsızlandığımdan şu resmi karaladım. Bir de açıklama yaptım. Bu istediğin koyunun sandığı. Koyun da içinde. Genç eleştirmenimin yüzünün aydınlandığını görmek beni müthiş şaşırtmıştı. İşte tam istediğim gibi dedi. Sence bu koyun çok mu ot yer? Neden? Benim oralar küçücük de. Dert etme. Ben de küçücük bir koyun verdim zaten sana. Resme iyice yaklaştı. Pek de küçük değil aslında dedi. Aa, baksana uyuyuverdi. İşte Küçük Prens'le böyle tanıştım. Onun nereden geldiğini anlayabilmek için uzun süre sabretmem gerekti. Beni soru yağmuruna tutan Küçük Prens, benim sorduklarımı sanki duymuyordu. Ne anladıysam ağzından gelişigüzel dökülen sözcüklerimi bir araya getirip yavaş yavaş anladım. Örneğin uçağımı ilk kez gördüğümde, uçağımın resmini yapamayacağımı benim için çok karmaşık. Şuradaki şey ne? Diye sormuştu. Buna şey denmez. Uçar bu. Bu bir uçak. Benim uçağım. Uçtuğumu öğrenmesinden gurur duymuştum doğrusu. Bunun üzerine hayretler içinde nasıl yani? Gökyüzünden indin demek diye bağırdı. Alçak gönüllü bir tavırla evet dedim. Ne tuhaf. Küçük Prens kahkahalarla gülmeye başlayınca epeyce canım sıkıldı. Başıma gelen talihsizliklerin ciddiye alınmasını isterdim. Demek sen de gökyüzünden geliyorsun diye devam etti Küçük Prens. Hangi gezegendensin peki? Birden Küçük Prens'in varlığını saran gizem hafiften aydınlanır gibi oldu. Yani sen başka bir gezegenden mi geliyorsun diye atıldım. Ama karşılık vermedi. Uçağıma dikkatle bakarak başını sallıyordu usulca. Zaten bununla çok uzaktan gelmiş olamaz deyip düşüncelere daldı. Sonra da cebinden şu benim koyunu çıkarıp hazinesini seyre koyuldu. Boğazından kaçan başka gezegenler konusunu kafamı ne kadar karıştırdığını tahmin edemezsiniz. Bu yüzden daha fazla şey öğrenmek için elimden geleni yaptım. Nerelisin sen küçük adamım diye sordum. Şu senin oralar. Neresi? Koyununu nereye götürmek istiyorsun? Bir süre sessizce düşündükten sonra bana koyunumu bu sandıkla verdiğin iyi oldu dedi. Geceleri ev olarak kullanır. Elbette. Ayrıca iyi çocuk olursan sana gündüzleri onu bağlaman için ip veririm. Bir de kazık.
Teklifim Küçük Prens'i şaşırtmış görünüyordu. Bağlamak mı? Ne saçma düşünce. Ama bağlamazsan alır başını gider, kaybolur. Bunun üzerine dostum yine bir kahkaha attı. Nereye gider dersin? Nereye olursa, burnunun doğrultusuna. Küçük Prens hiç önemli değil dedi ciddi bir sesle. Benim orası öyle küçük ki. Sonra da sesinde belli belirsiz bir hüzünle ekledi. Burnunun doğrultusuna bile gitse kimse fazla uzaklaşamaz orada. Böylece çok önemli ikinci bir şey öğrenmiştim. Geldiği gezegen en fazla bir ev kadar büyüktü. Bu beni pek şaşırtmamıştı. Dünya, Jüpiter, Mars, Venüs gibi adları konulmuş büyük gezegenlerin dışında kimileri teleskopla bile görülmeyecek kadar küçük yüzlerce gezegen olduğunu gayet iyi biliyordum. Bir gökbilimci bunlardan birini keşfettiğinde isim yerine bir numara ve verir. Asteroid üç yüz yirmi beş der örneğin. Küçük Prens'in geldiği gezegenin Asteroid B altı yüz on iki olduğunu düşünmek için ciddi nedenlerim var. Bu asteroid yalnızca bir kere, o da bin dokuz yüz dokuzda bir Türk gökbilimcinin teleskobuna yakalanmıştı. Bunun üzerine gökbilimci buluşunu heyecanla bir uluslararası gökbilim kongresinde sunmuş ama giysileri yüzünden kimse ona inanmamıştı. Büyükler böyledir işte. Ama asteroid B altı yüz on ikinin şansına dediği dedik bir Türk lider karşı çıkanları ölüm cezasıyla tehdit ederek halkının Avrupalılar gibi giyinmesini şart koştu. bin dokuz yüz yirmide aynı gökbilimci aynı bildirgeyi bu kez çok şık giysiler içinde sundu. E tabi o zaman cümle alem gökbilimcilerin görüşünü kabul etti. Sizlere asteroid B altı yüz on iki hakkında bu ayrıntıları anlatmamın ve numarasını falan vermemin nedeni yine şu büyükler. Büyükler rakamlara bayılır. Diyelim yeni arkadaşınızdan söz ettiniz. Asla işin özünü merak etmezler. Örneğin ses tonu nasıldı? Hangi oyunları seviyor? Kelebek koleksiyonu var mı? Diye sormazlar asla. Onun yerine kaç yaşında? Kaç kilo? Kaç kardeşi var? Babası kaç para kazanıyor derler. Onu ancak bu şekilde tanıyacaklarını sanırlar. Büyüklere kırmızı tuğlalı bir ev gördüm. Pencerelerinden sardunyalar, çatısında güvercinler vardı. Derseniz eğer bu evi bir türlü gözlerinin önüne getiremezler. Onlara denilmesi gereken şudur. Milyonluk bir ev gördüm. İşte o zaman ah ne kadar güzel derler size. Dolayısıyla onlara Küçük Prens diye biri var. Çünkü çok o sevimli biri. Gülüyor, bir koyun istiyor. Biri bir koyun istiyorsa bu onun varlığını kanıtlar diyecek olsanız. Omuzlarını silkip size çocuk muamelesi yapacaklardır. Ama geldiği gezegenin adı B altı yüz on iki derseniz derhal ikna olur ve sizi sorularıyla bunaltmazlar. Büyükler böyledir işte. Ama onlara kızmamak lazım. Çocuklar yetişkinlere daima büyük bir hoşgörü göstermeli.
Neyse ki yaşamın anlamını bilen bizler için rakamların hiç önemi yoktur. Keşke bu öyküye peri masallarındaki gibi başlamış olsaydım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar neredeyse boyu kadar bir gezegende bir küçük prens yaşarmış derdim o zaman. Ve bu küçük prens bir dostu olsun istermiş hep. Yaşamın anlamını bilenler için daha gerçekçi bir giriş olurdu bu. Doğrusu kimsenin kitabımı okurken hafife almasını istemem. Bu anıları burada anlatabilmek için ne acılar çektim. Dostum koyunuyla birlikte gideli altı yıl oldu bile. Onu sizlere anlatmaya çalışmamın nedeni onu unutmak istemiyor olmam. İnsanın dostunu unutması çok acı bir şey. Herkesin dostu olmaz. Eğer dostumu unutursam rakamlardan başka bir şeyle ilgilenmeyen büyüklere benzerim. İşte bu yüzden yine bir kutu boya ve kalem aldım kendime. Bu yaşta yeniden çizmeye başlamak hiç kolay değil. Hele şimdiye kadar yalnızca bir boğa yılanının içten ve dıştan görünümünü çizmişsen. O da ta altı yaşındayken. Küçük Prens elimden geldiği kadar aslına uygun çizmeye çalışacağım elbette. Ama başarabilir miyim bilmem. Resimlerin biri iyi oldu. Öbürü hiç benzemiyor. Boyu konusunda da yanılıyorum. Bir yerde boylu poslu görünüyor, başka bir yerde ufak tefek. Giysisinin renginden de pek emin değilim. Bu yüzden iyi kötü çabalayıp duruyorum. Daha önemli ayrıntılarda da hata yapabilirim. Ama bunun için beni bağışlayın. Dostum bana hiçbir şeyi açıklamıyordu ki. Herhalde beni de kendisi gibi bellemişti. Ne yazık ki ben sandıkların içindeki koyunları görmeyi beceremiyorum. Belki de biraz büyükler gibiyim. Yaşlılık işte. Her gün yaşadığı gezegenle, oradan ayrılışıyla, yolculuğuyla ilgili bir şeyler öğreniyordum. Düşüncelerimin arasında azar azar, tesadüfen geliyordu bilgiler. İşte baobapların başına gelenleri de üçüncü gün bu şekilde öğrendim. Bunun için yine o koyuna teşekkür borçluyum. Çünkü Küçük Prens ansızın sesinde ciddi bir endişeyle "Koyunların çalıları yediği doğru değil mi?" diye sordu. Evet doğru. Oh, çok sevindim buna. Koyunların çalıları yemesi neden bu kadar önemli anlamamıştım. Ama Küçük Prens şöyle devam etti. Öyleyse baobab ağaçlarını da yerler değil mi? Küçük Prens de baobapların küçük çalılar değil, kiliseler kadar büyük ağaçlar olduklarını, isterse yanında koca bir fil sürüsü götürsün. Bu sürünün tek bir ağacın bile hakkından gelemeyeceğini anlatmam gerekti. Fil sürüsü fikri Küçük Prens'i güldürmüştü. Onları üst üste koymak gerekirdi. Ama hemen aklını kullanıp, baobaplar büyümeden önce küçük değil midirler dedi. Haklısın, iyi ama neden koyunlarının küçük baobaplarını yemesini istiyorsun? İyi düşün dedi. Sanki her şey apaçık ortadaymış gibi. Sorunun içinden tek başına çıkmak için epey kafa patlatmak zorunda kaldım.
İşin aslı Küçük Prens'in gezegeninde tüm gezegenlerdeki gibi iyi bitkiler ve kötü bitkiler vardı. Dolayısıyla da iyi bitkilerin iyi tohumları, kötü bitkilerin kötü tohumları olurdu. Ama bu tohumlar gözle görünmezdi. Hep birlikte toprağın kuytusunda uyurlardı. Ta ki içlerinden birinin uyanacağı tutana kadar. İşte o zaman tohum şöyle bir gerinir. Sonra da kimseye zararı olmayan incecik, sevimli bir filizi mahcup bir şekilde güneşe doğru sürerdi. Bu bir turp ya da gülse bırakın istediği gibi filizlensin. Ama kötü bir bitkinin sürgünüyse ne olduğu anlaşılır anlaşılmaz sökülüp atılmalıydı. Ne yazık ki Küçük Prens'in gezegenini kötü tohumlar sarmıştı. Bunlar baobab tohumlarıydı. Gezegeninin toprağına bulaşmışlardı. Eğer bir baobab sürgününü topraktan hemen sökmezseniz imkanı yok ondan kurtulamazsınız. Bütün gezegeni sarar. Kökleriyle delik deşik eder. Hele bir de gezegen küçücük, baobablar da çok sayıdaysa un ufak olur gezegen. Sonraları bu bir disiplin meselesi demişti Küçük Prens bana. Her sabah kendinize çeki düzen verdikten sonra gezegeninde köşe bucak temizlemelisiniz. Küçükken gül fidanına çok benzeyen baobabları fark eder etmez söküp atmak gerekir. Bu çok sıkıcı bir iştir ama çok da kolaydır. Küçük Prens günün birinde bizdeki çocuklar da iyice bellesinler diye bir resim yapmamı öğütledi. Bir gün yola düşerlerse bu bilgi işlerine yarar dedi bana. Bazen işleri sonraya bıraksanız da olur. Ama baobablar söz konusuysa sonuç daima felakettir. Bildiğim bir gezegen var. Tembel bir adamın yaşadığı. Yalnızca üç sürgünü görmezden gelmişti de. İşte Küçük Prens'in tarifleriyle bu gezegenin resmini yaptım. Öğüt verir gibi konuşmaktan hiç hoşlanmam. Ama şu baobabların tehlikesi öyle az biliniyor ve günümüzde birinde gezegende kaybolursanız karşılaşacağınız güçlükler öyle büyük ki. Bu kez kuralımı bozuyor ve çocuklar baobablara dikkat diyorum. Bu resmin üzerine bu kadar uğraşmamın nedeni benim gibi farkında olmadan uzun zamandır bu tehlikeyle burun buruna yaşayan dostlarımı uyarmak. Alınacak ders zahmetine değer doğrusu. Şimdi acaba neden bu kitapta baobab resimleri kadar görkemli başka bir resim yok diye sorabilirsiniz. Yanıtı basit. Denedim ama beceremedim. Baobabları çizerkense konunun önemi nedeniyle kendimi kaptırmışım. Ah Küçük Prens, kısa ve hüzünlü hayatını işte böyle yavaş yavaş anladım. Epeydir tek eğlencen gün batımlarının o dinginliğine dalıp gitmek olmuştu demek. Bu ayrıntıyı dördüncü günün sabahı, gün batımlarına bayılırım, hadi gün batımını görmeye gidelim dediğinde öğrenmiştim. Ama beklemek gerek. Neyi? Güneşin batmasını. Bir an şaşırıp kalmış, sonra da basmıştın kahkahayı. Yine kendimi gezegenimde sandım.
Doğru ya, herkes bilir ki Amerika'da öğlen olduğunda Fransa'da güneş batıyordur. Bu durumda insan bir dakika içinde Fransa'ya gidebilse gün batımına tanık olabilir. Ne yazık ki Fransa çok çok uzakta. Senin küçük gezegeninde ise sandalyeni birazcık geri çektin mi tamamdı. Alacakaranlığı dilediğin an seyredebiliyordun. Bir gün gün batımını tam kırk dört kez izledim demiştim ben. Sonra da bir süre susup biliyor musun İnsan gün batımlarını çok kederliyken seviyor diye eklemiştim. Şu kırk dört gün batımı izlediğin gün de çok kederliydin demek. Ama karşılık vermemiştin soruma. Küçük Prens'in yaşamını örten sır perdesi beşinci gün yine o koyunun sayesinde kalkıverdi. Sanki kendi kendine uzun süredir düşündüğü bir sorundan söz eder gibi durup dururken sordu. Koyun çalıları yiyorsa eğer çiçekleri de yer değil mi? Koyunlar ne bulursa yer. Dikenleri olan çiçekleri de mi? Evet, dikenleri olan çiçekleri de. Öyleyse dikenler neye yarar ki? Bilmiyordum. O sırada motorumun fena halde sıkışmış bir civatasını gevşetmekle meşguldüm. Arızanın çok ciddi olduğunu anlamaya başladığımda çok endişeliydim. Beni en korkutan da içme suyunun iyice azalmış olmasıydı. Bu dikenler neye yarıyor o zaman? Küçük Prens bir soru sordu mu asla peşini bırakmıyordu. Benimse aklım civatada olduğundan geçiştiriverdim. Dikenler mi? Onlar hiçbir şeye yaramaz. Çiçeklerin içinde kötülüğün belirtisidir bu dikenler. Ya, kısa bir sessizlikten sonra neredeyse öfkeyle çıkıştı bana. İnanmıyorum sana. Çiçekler narindir, saftırlar. Tek yaptıkları kendilerine güvenmeye çalışmak. Dikenleri olunca korkunç göründüklerini sanıyorlar. Karşılık vermedim. O sırada kendi kendime bu civata biraz daha inat ederse çekici vurup sökeceğim yerinden diyordum. Küçük Prens yine düşüncelerimi böldü. Demek sen sanıyorsun ki çiçekler. Yeter diye bağırdım. Hiçbir şey sandığım yok. Baştan sağma yanıt vermiştim. İşim başımdan aşkın. Ciddi şeylerle uğraşıyorum burada. Yüzüme baka kaldı. Ciddi şeyler ha? Elimde çekiç, makine yağından simsiyah olmuş parmaklarımla. Ona çok şekilsiz gelen bir nesneye eğilmiş duruyordum. Gözlerini benden ayırmadan tıpkı büyükler gibi konuşuyorsun dedi. Bu sözler beni biraz utandırmıştı ama hiçbir şeyden anladığın yok, her şeyi birbirine karıştırıyorsun diye acımasızca devam etti. Gerçekten çok kızmıştı. Altın sarısı saçları rüzgarda uçuşuyordu. Gezegenin birinde pancar suratlı bir adam yaşıyor. Hayatında tek bir çiçek koklamamış, tek bir yıldıza bakmamış, kimseleri sevmemiş. Hayatında tek yaptığı şey rakamları toplamak. Bütün gün senin gibi ben çok ciddi bir adamım, çok ciddi bir adamım ben diye söyleniyor. Bununla da pek şişiniyor. Ama o ciddi bir adam filan değil. Mantarın teki. Ne? Mantarın teki. Küçük Prens'in öfkeden benzi atmıştı. Çiçekler milyonlarca yıldır dikenler yapıyorlar kendilerine. Koyunlar da milyonlarca yıldır bu çiçekleri yiyorlar.
Sana göre bu çiçeklerin hiçbir işe yaramayan dikenlere bürünmek için neden bunca zahmete girdiklerini anlamaya çalışmak ciddi bir iş değil. Koyunlarla çiçeklerin savaşını anlamak önemli değil ha? Pancar suratlı şişko bir adamın toplamalarından daha ciddi ve daha önemli bir şey değil mi bu? Ben bir tek benim gezegenimde eşi benzeri görülmemiş bir çiçek olduğunu ve böyle bir sabah vakti ne yaptığını bilmez bir küçük koyunun bir lokmada onu yok edebileceğini biliyorsam bu hiç önemli değil ha? Yüzü kıpkırmızı bir halde devam etti. Eğer milyonlarca yıldızdan yalnız birinde tek bir örneği olan bir çiçeği seviyorsan, yıldızlara bakmak bile mutlu hissettirir sana kendini. Çiçeğim oralarda bir yerde dersin kendi kendine. Ama koyun çiçeği yedi mi bütün yıldızlar söner. Bu senin için önemli değil tabii. Tek kelime edecek halim kalmamıştı. Birden hıçkırıklara boğuldum. Gece olmuştu. Aletleri elimden attım. Ne çekicim, ne cıvatam, ne susuzluk, ne ölüm. Hiçbir umurumda değildi. Yıldızlardan birinde, gezegenlerden birinde benim gezegenim dünyada teselli bekleyen bir küçük prens vardı. Onu kollarıma alıp salladım. Sevdiğin çiçek tehlikede değil. Koyunla beyazlık çizerim. Çiçeğine de bir çit. Hatta başka ne diyebilirdim bilmiyordum. Ne kadar beceriksizdim. Ona nasıl ulaşabilirdim ki? Ne kadar gizemli bir yer şu gözyaşları ülkesi. Çok geçmeden şu çiçek hakkında daha çok şey öğrendim. Küçük Prens'in gezegeninde çok sade, tek sıra taç yapraklı çiçekler vardı hep. Fazla yer kaplamıyorlar ve kimseye rahatsızlık vermiyorlardı. Sabah otların arasında bitiverirler, akşam da solup giderlerdi. Ama bizimki günün birinde nereden geldiği bilinmeyen bir tohumdan çıkıvermişti. Küçük Prens de diğer sürgünlerin hiçbirine benzemeyen bu sürgünü çok yakından izlemişti. Yeni bir tür baobab olabilirdi peki hala. Ama çok geçmeden büyümesi durmuş, çiçek verme hazırlığına başlamıştı. Kocaman tomurcuğun gelişmesinin her anını izleyen Küçük Prens, sonunda olağanüstü bir güzellikle karşılaşacağını seziyordu. Ancak yemyeşil duvarların ardındaki çiçek güzelleşmek için uğraşıyordu, uğraşıyordu. Renklerini özenle seçmişti. Ağır ağır giyiniyordu. Taç yapraklarını teker teker düzeltiyordu. Öyle gelincikler gibi buruşuk buruşuk görünmek istemiyordu. Eh ne yapalım? Süsüne püsüne çok düşkündü işte. Bu gizemli hazırlık günlerce sürdü. Derken bir sabah tam güneşin doğduğu saatte ortalığa çıkıverdi çiçek. Esneyerek ah pek güç uyandım dedi. Kusura bakmayın ne olur. Üstüm başım da pek dağınık. Bunca titizlikle hazırlanan sanki kendisi değildi. Küçük Prens hayranlığını gizleyemedi. Ne kadar güzelsiniz değil mi dedi çiçek usulca. Hem de güneşle birlikte doğdum. Küçük Prens onun pek alçak gönüllü olmadığını tahmin edebiliyordu. Ama olsun, yine de çok büyüleyiciydi.
Çiçek hemen ardından kahvaltı zamanı gelmiş olmalı diye ekledi. Lütfen bana gerekli özeni gösterir misin? Aklı iyice karışan küçük prens süzgeçli kovayı getirip çiçeğe taze su verdi. Böylece çiçek biraz da alıngan kendini beğenmişti. Örneğin bir gün dört dikeninden söz açarak kaplanlar pençelerini uzatsınlar hele demişti. Ama benim gezegenimde kaplan yok ki diye itiraz etmişti küçük prens. Hem kaplanlar ot yemez. Ben ot değilim demişti çiçek alçak sesle. Özür dilerim. Kaplanlardan da hiç korkmam zaten. Ama ceyranda kalmak korkutur beni. Bir siperlik yok muydu sizde? Ceyranda kalmaktan korkuyormuş. Bir gezegende ceyranda kalmazsın ki, demişti küçük prens kendi kendine. Bu çiçeği anlamak gerçekten çok güç. Çiçek, geceleyin üstümü cam fanusla örtmelisin demişti. Sizin burada geceleri çok soğuk oluyor. Kötü yapılmış bir gezegen. Halbuki benim geldiğim yerde ama devam etmemişti. Bir tohum olarak gelmişti oraya. Başka dünyalar hakkında ne bilebilirdi ki? Çiçek bu kadar beceriksizce yalan atmak üzereyken yakalandığında bozulup üste çıkmak için iki üç kere öksürmüştü. Siperlik hani, gidip bakacaktım ama beni lafa tuttunuz. Bunun üzerine çiçek onu üzüp cezalandırmak için mahsustan zorla öksürmüştü. Çok geçmeden küçük prens tüm sevgisine rağmen çiçeğe pek inanmamaya başlamıştı. Dediği saçma sapan şeyleri ciddiye almış ve sonuçta epeyce mutsuz olmuştu. Onu dinlememeliydim diye açıldı bir gün bana. Çiçekleri asla dinlememelisiniz. Onları seyretmeli, onları koklamalısınız yalnızca. Çiçeğim tüm gezegeni mis gibi kokularla dolduruyordu. Ama ben bundan mutlu olmayı bilemedim. Şu pençe meselesinden sinirleneceğime şefkat duymalıydım ona. Küçük prens içini dökmeye devam etti. O zamanlar ne anlayışsızmışım. Onun davranışlarıyla değerlendirmemeliymişim. Dedikleriyle değil, benim için kokuyor, benim için parlıyordu. Ondan kaçmamalıydım. Onun o gülünç numaralarının ardındaki sevecenliğiyle anlamalıydım. Çiçeklerin bir anları diğer anlarına uymuyor. Bense onu sevmeyi bilemeyecek kadar gençtim o zamanlar.